Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Ali İmran hangi sayfadaydı? Onu okuyayım.
Hadi lütfen arkadaşlar.
Hangi sayfa hangi ya?
Yapalım. Arkadaşım da yanımda da onun sesi. Evet arkadaşlar. Sabah video atacaktım, atamadım. Niye çok geç attım bu videoyu? Videolara beğeni ve izlenme sayısı hiç artmıyor. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın ki ben de size yeni videolar atayım.
Dur anne, ama kuralım da şeydi ya.
Gelin. İkisine de tekledim ya, yok artık. Yeah. Frank'in bu aksesuarı çok güzel.
Yusuf dur, ben şu duayı okuyacağım.
Hepsini alt ediyorum arkadaşlar. Bunu kazanırsak mega kutu açacağız.
Anne.
Lay lay lay. Arkadaşlar çok güzel ilerliyoruz. Hep böyle ilerleyelim. Tutuyorlar bunları. Hadi bay bay. Böyle. Onlar doğana kadar da canım doluyor. Bay bay.
Ha?
Adamları tek tek çıt çıt kesiyorum arkadaşlar. Çıt. Çıtır tak. Ama Leon ile ulti atmadığım için biraz sıkıntı olmadı.
Kel
Kaç kilo almışım?
Teş
Bitti. Şimdi kaç kilo almışım?
V G R
10 kil. 10 kil nedir arkadaşlar?
V V R S V Ç L T B B B H B H B B H B Z
10 kil ne arkadaşlar? Evet. Mega kutu. Evet. Bakıyoruz. 5. Bismillah.
S V R B H H H H.
Ya. Hayır arkadaşlar.
Dur, ben seninle takım olacağım, sonra o bütün adamları keseceğiz. Aa, telefonu buldum. Anne, okudum, buldum.
Evet. Mega kutu. Bitti.
Yusuf, telefonu buldum. Biri gibi. Dur, ben seni 5-10 dakikaya arasam.
Hayır. Ya ne? Bu ne ya?
Dur.
DJ Frank çok kötü arkadaşlar. Önermiyorum. Mesela bunu alacaksınız ya. Buradan sakın böyle tuşlamayın. Ha, 5 kredi. Güzel. Ya Edgar açıyorum arkadaşlar. Edgar şöyle yapabilirsiniz. Buradan girip buradan mücevherle alabilirsiniz.
Dur, bir tane Yusuf dur, ben annemden şifreyi Alıp geliyorum.
Evet, girdik. Evet arkadaşlar, lütfen yapalım bunu, lütfen. Çok istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Mega kutudan hiçbir şey çıkmadı.
Ha?
Ama bunları kesmeden gitmeyeceğim.
Yusuf. Geldim.
Bunları kesmeden gitmeyeceğim.
Oyundayım Yusuf.
Lay lay lay. Ne oldu?
Yusuf, oyundayım.
Gel bakayım. Bye bye.
Bak, oyundayım.
Adamları dövüyorum ya. Adamları dövüyorum ya.
Seni dövüyordum kesin, adamlar beni dövüyordu kesin.
Yani onların da çok az bir yardımı oluyor. Hı hı.
İnternet bağlantısı yapıyor bu.
Hayır. İnternetim çok kötü arkadaşlar. Her yer kapalı da ondan. Ya git. Ya git. Vuramıyorum ya adama da. Sinirleniyorum ya. Gelin siz. Gelin. Hadi topluca.
Yusuf, Yusuf, aşamalı yeni sezon çıkmış.
Biliyorum. Arkadaşımın yeni haberi olan bir şey. Aşamalı yeni sezona çıktı. Ben çoktan biliyorum arkadaşlar. Ben Brawl Stars hakkında çok fazla bilgi biliyorum. Hayır git.
15 hesap. Bak, ulaşılan aşama.
Biliyorum. Ne?
Bak, artık elmasım. Bak. Baksana bir.
Altındım. Yeni sezon geldi. Sonradan ben de aşamalı kasmayı bıraktım. Arkadaşıma elmas yapıyor yeni sezon. Beni gümüş. Ay gümüş diyorum. Af, bronz. Bu kelimeyi söylemeyi hiç sevmiyorum. Ama bronz. Ama gerçekten bronz yaptı beni.
Davet ettim seni.
Bye bye. Evet. Hayır, öleceğim. Öleceğim. Dynamike. 89 89. Hayır. Dynamike. Ne yapıyorsun ki ya?
Yo. Doğru doğru.
Çok kötü.
Bende Pop Yıldızı Cennet var.
Aa, kostümü nereden aldın? Mega kutu deme. Mega kutudan bana hiçbir şey çıkmadı.
Ben dur göstereyim şimdi. Dur dur.
Ya çekim ustası Janet'i alsana.
Bak. Dur göstereyim mi sen yer çekimi ustası Janet'imi?
Hı.
Al.
Aa, harbiden.
<laughs>
Benim şunum vardı. Ama elimden alındı.
Hadi şey oynayalım. Sıcak bölge oynayalım.
Dur bak bende kimler var artık. Dur ben 4 kişi aldım.
Neyse ya.
Dur bütün bak göstereyim mi? Şey aldım.
Ya aldıklarını gösterme.
Kim?
Ya ne yapayım? Ya Piper almışsın.
Elimi de aldım.
Ya hadi.
Dur babam arıyor. Ben seni birazdan arasam. Görüşürüz.
Dur. Evet arkadaşlar, şimdi biraz telefonla görüşüyorduk arkadaşımla. Yeni karakter Byron aldım ben, Byron. Grip aşısı mı destek atışlarımı siz bilirsiniz. Ama Byron'da benim bir şeyim var. 1000 altın. Kaç altınım var ki benim arkadaşlar? Takımdan ayrıl diyelim. Yanlışlıkla yaptım. Lan unuttum. Arkadaşımla oynadığımı unuttum. Şu an beni bir daha arayınca çok pis konuşacak benimle. <laughs> Bundan emin olabilirsiniz. Spike'la knockout. Beni knockout'ta dövmüşlerdi. Ha, sıra bende. Herkesi dövmeye gidiyorum ulan. Arkadaşımı da davet ediyor mu? Evet arkadaşlar. Evet. Bu videoyu beğenip abone olup paylaşırsanız çok sevinirim. Ve böyle şeyler daha çok gelir. Oyun videosu. Evet. Ne yapıyorsun orada Mandy? Aa, çok vuruyor. Çok vuruyor. Çok vuruyor. Git lan. 8 bit. Bazıları 8 bit diyor. 8 bit'e inanmayın. 8 bit onun adı. Yani 8 bit diyenlere de bunu bildirmenizi isterim. Bay bay. Hayır. Yani çevrenizde 8 bit diyen varsa onun adı 8 bit demenizi çok isterim. Çünkü böyle böyle Brawl Stars oynayanları düzelteceğiz. De tek kaldım. Git lan. Aa, aa, git lan. Aa, ultim de gitti. Arkadaşlar, ne yaşıyorum ben?
Gider misiniz? Amen. Allahu Ekber, o neydi? Hiçbir şey anlamadım ki ben. Dondurdu adamları. Hayır. 8 bit. Bir de dans ediyor. Kaç kilo almışım? Bir. Oo, çok şaşırdım. Şöyle bir şey olacağım. Ne alayım? Hiper şarjım da var Spike'da ama ben daha çok ne oynamak isterim? En az kupa. En az kupada Grom var, Ricky var, Stu var, Gus var, Max var, Brock var, Gale var, Charlie var, Amber var. Bakalım ne var. Ne oynayabiliriz? Amber iyi ama Gale daha iyi. Kaç kupa bu? 308, o 314. O zaman bu. Evet. Bir dahaki videoda hangi etkinlikte hangi karakter olayım? Merak ettim. Gerçekten. Dikkat korsan ne? Oğlum Mico oynanır mı bu haritada? Ha? Oynanır mı? Yani oynanır da. Pek oynama bence. Yok oyna oyna, bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne ya? Bizimkiler oynasa. Ben ölmemiştim. Beni kurtarmaya gelen yok. Ha bak. Benim canı 800. Benim canı 1000. Bu ne ki? Böyle takım olmuyor. Ama biraz oyunu oynayın lan. Oynayın. Oynayın. Oynayın oğlum. Heh. Şöyle. Tamam mı? Önüme geçin. Hı. Ne oldu? Ben de size böyle oynarsam. Bir dahaki elde çok kötü bir şey yapacağım. Yani çok eğlenceli. Ama onların sıkılacağı. Gelin. Üstüme doğru gelin. Üstüme doğru. Hadi hadi. Gelin. Gelin. Sizi bir güzel içeyim. Bye bye. Koltuğa bye bye dedik. Ultisi de gitti. Ne yapacak ki bu Colt? Canı da. Heh. İmkanı yok, oradan kurtulamaz. Yani bizimkiler oynuyorsa kurtulamaz. Evet arkadaşlar.
Sıfır kişi öldürerek dünya rekoru. <laughs> Bismillah. Arkadaşlar. Yusuf. Hayır hayır. Ay, ay. Arkadaşlar ben 16.000 kupa oldum. Yeah, bir tane şeyim geldi. Yok, buna değil. Ben Edgar'ı açıyorum arkadaşlar. Bunda hangisini açayım? Leon mu? Crow mu? Sandy mi? Çoğunda Leon, Spike, Crow yapıyor ama ben de Spike'ın hiper şarj 11 seviye ve tabii ki de Spike'ım var. Şunu alın. Falsolu atış yap alın. Bir de aksesuarı da yaşam bitkisi alın. Hiper şarjda zaten bir tane var. Bunları almayı unutmayın. Brawl Stars oynuyorsanız. Bunu paylaşın. Videolarımı izleyin ve abone olun lütfen. Kit var. Benim eski hesabımda da var. Teşekkürler kit olduğun için, bizi yaşatacağın için. Aha. Adam görünmez. Adam hiç kimse burada olduğunu bilmiyor. Adam nerede diyorlar dermişim. Buradan başka nerede olabilir ki? Buradayım. Gel bakalım. Davet edilmedi, oyuncu çevrim dışı oldu. Hadi kardeşim ya. Ha? Leon, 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 Leon. Tamam, bunu almam lazım. Aa, gittim kendi tuzağına düştüm. Adam da çok vuruyormuş. Evet. Aa, oğlum oraya bir bomba atıyorsun. Oraya bir dondurma atıyorsun. Hadi. Oğlum bir çıkar mısın? Topçusun diye de her yerden dondurma atmak ayıp oluyor bak. Ayıp. Hah. Tamam ya şöyle. Adamlar benden umudu kesmişken ama bir gidin ya. Allah için gidin. Allah'ınızı seviyorsanız gidin. Git ya git. Ya benim şeyimden nasıl kaçtın oğlum sen? Nida. Nita. Hadi. Nasıl göremiyorum ki burnunun ucunda. Evet arkadaşlar. Aa, bir görev tamamlandı. Evet. Ben videoya başlamadan bir tane görev tamamlamıştım. Bildireyim onu da. Ondan da 10 elmas vardı.
Ay süper ender çok iyi. Oo, çok ihtiyacım vardı. Ben 2646 altınım yok ya. Bakalım kulüp borç kişisel. Ha. Ligi bitti. Ha. Benim şu kadar var. Biriktirip bir şeyler, kostümler alabilirsiniz. Groma'yı ay geleli yok. Geldi. Hadi arkadaşlar. Yapacağız. Yapacağımıza inanıyorum. Bu eli de kazanacağımıza inanıyorum. Nita ne ya? Barley ne? Bizde de bir güçlü iki güçlü var. Orada da bir iki güçlü üç, iki güçlü bir güçsüz var. Adalet, adalet, adalet. Yani Nita ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun acaba? Oğlum ne yapıyorsun acaba? Benim Brawl Stars'ım biraz garip açılıyor arkadaşlar. Garip. Garip. Garipin önde gideni açılıyor diyebiliriz. Evet. Kaybettim. Ay kazanmışız. Bakmıyorum ki ben. Ekrana baksam. Bilirim. Bul git. Bul git. Ne? Ne anladın? Uzaklaştın ki. Ve öldün. Ne anladın? Ha. Ben de çok az vurduğumu anladım ya. O değil de ben çok az vuruyormuşum. Ama iyi karakter ya. Edgar'ın yanında yenilmez oluyor. Gel bakayım. Frank'le mi iyi oynuyorum ya ben arkadaşlar? Hadi. Knockout'ta bayağı bir görevim var. Bayağı bir görevim var. Görev. Görev de görev. Ama iyi görev ha. Bunu almış. Şunu alabilir miyim acaba?
Başladım. Hepsini 18 19 yapacağım. Ya da benim en çok kupalı karakterim ne? Ona bakacağım. Hepsini o seviye mi yapsam? Biraz zor olabilir o bir videoda. Çünkü böyle 5-600 kupa.
Uy. Yusuf ya, dayımı hastaneye yatırdılar da.
Evet. Evet. Oh! Ay arkadaşlar. Arkadaşlar.
Benim bir tane mega kutu açmam için yardım edeceğim.
Açtım, hiçbir şey çıkmadı.
Sen, yukarıda seni biri izliyor şu an, değil mi?
Evet. Biraz zorlanıyoruz bu durumda.
O benim.
Ya Mandy'yi bırakın bari.
Üstüme
Aa, ben dede olmuşum. Dedeyle oynanır mı hiç? Dedeyle oynanır mı? Hayır. Böyle kaça kaça herkes öldürseydim çok komik olmaz mıydı? <laughs>
Hiçbir şey yapamazsın şu an.
Ya. Hadi. Bu eli kazanacağız. Hayır, Brock. Ems git. Ems git. Ems git. Yoksa ben iterim. Ultimle. Ya gidin ya. Gidin ya. Aa, zehirlenmişim. Öleceğim. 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 O neydi lan? Brock öyle vurmuyor ki. Aksesuardı galiba. Dönme. Hayır, hayır, hayır.
Evet,
O çok. Oo, çok iyiydi. Oo, çok güzelmiş. Çok güzel kaybettik. Çok güzel kaybettik arkadaşlar. Mükemmel kaybettik. <laughs>
şimdi benim sayemde kazanacaksın.
Şey yapsana, Knockout'ta benim 3 tane görevim var.
Benim, ay bakayım ben. Benim de bir sürü görevim var.
Evet, kaç görevimiz varmış arkadaşlar?
Benim kaç görevim var bakayım.
Aa, Lerimi, aa, aa.
2, 3, 4, 6 tane görevim var benim.
Byron olacağım ben. Byron. Byron. Byron.
Ben de Piper olacağım.
Hadi çabuk. Byron'la görevim var. Tabii ki de bir savaşta.
Ben de Piper'ım.
Ben bütün görevlerimi yapmışım. Tek Byron'da bir savaş kazan kaldı. Meg mi? Meg mi? Yok abi.
Mehmet'i mahvedeyim.
Meg ne ya? Meg ne ya? Meg ne ya?
Ya biz de en kötü adamlık
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Ben yerlerini tespit edebilirim. Ama sen beni koru.
Anne.
Koru, can vereceğim sana.
Evet.
Can, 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 can. Can bastım ben Grom'a. Neredesin? Canın az mı? Gel.
Drago'yu öldürdü.
Hah, can. Benim hiçbir şey yapmama durumum var mı ki? Aa, burada, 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 burada. Allah. Aa, robottan düşürdüm. Öldürdüm. Öldürdük. Bir daha yapabiliriz bunu arkadaşlar.
Ya sen beni arkamda dursana, canlı yiyecek.
Hayır. Ha. Evet, Meg'in robotun canını düşürerek ve Meg'i robottan düşürüp öldürerek çok güzel bir şey yaptım. Can.
Güzel.
Evet, çok güzel.
Ben taktik öldürdüm.
Çok güzel. Bakamadım. Balonla 1000 tane DP aldım. 1000 DP. Bazı YouTuber'lar DP diyor. İnanmayın arkadaşlar. Buna inanmayın. DP onun ismi. 3000 altınım oldu ya. 3000. Knockout'ta görevim var.
Tamam lan.
Dedim arkadaşlar. Hemen tamam lan diye bir bağırdım.
Şey oynasak. Şey oynasak.
Çift hesaplaşmada da olunmuş. Çift hesaplaşma daha kolay.
Ben Edgar olacağım. Hiperimle herkesi.
Oğlum benim öldürme görevim de var. Canını azalt bırak. Canını azalt bırak. Yoksa çok kötü şeyler olur. Çan ne var?
Dostluk savaşı mı yaparız? Sen beni döver misin?
Evet. <laughs>
Yaparız. Hı, hı.
Vurma vurma. Takımız oğlum.
Hı.
Önümden çekilirsen kutuyu zehirleme durumunda kalacak. Aa, burada 3 tane var. O sırada önümüze atlayıp hepsine çalan o Edgar. En sinir bozucu. Ya 2 tane. Ya bir git. Bir git. Bu yalan.
Ya.
Bu yalan et. Bu yalan değilmiş. Anladım, takımını Gider misiniz? Ya of, 1000 tane Edgar sürüsü bizi kovaladı. Edgar sürü. Dönme.
Kaç sen kaç.
Dön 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 dön. Canım çok... Ya öleceğiz yoksa.
Git git sen.
Öleceğiz yoksa, yapma, vurma. Vurma adama. Vurma bak, hiperi var adamın. Bizi 1000 parçaya böler.
Benim benim olacak şimdi.
Heh.
Bak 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 bak.
Senin hiperin dolunca ben bunlara dalacağım haberin olsun.
Olmadı. Bak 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 bak.
Aha, bay bay. Bay bay. Miko git. Aa, hayır hayır. Taramalı tüfek yaptı Edgar. Kaç. Döv onu. Ne yapıyorsun acaba? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun acaba?
Senin şey sinirden patladı.
Edgar olmaz mısın? Benim öldürme görevim var da.
Evet.
Ha. Leon ol ya.
Senin oldu herkesi kalkan.
Aksesuarın ne? Aksesuarını da söyle.
Bir tane kişi üretmek.
Ha tamam, o güzel. Ulti basıp bir tane kişi öğretirsen çok şaşırtıcı oluyor. Yani ben bir kere ona yakalanmıştım. Aa, iş adamı Mr. P'miz burada. Kostümün adını bilmiyorum. Boş boş iş adamı Mr. P dedim.
<laughs> O işçi Mr. P.
İşçi Mr. P ne lan? Öyle bir
İşçi Mr. P burada.
bakayım.
Öldü.
Geliyor. Oğlum Leon'la sen oynamasını bilmiyorsun ha. Harbiden. Nerede? Burada mı? Gaz! Hayır! Gaz! Git! Oğlum ne yapıyorsun diyor. Oğlum iş adamı Mr. P'den kaç. Tek yapacağım bu. Bu yani.
Belki alacağım.
Benim 3000 şeyim var. Ama
Gelin.
ya korkma. Neyse benim destek atışlarım var.
Çünkü benim spike var.
Hii, acayip çok çok güzel olmuş. Ya bir gider misin ya? Ben de kutu kırmak istiyorum.
<laughs> Tükenip oldu.
Sana vuruşlarım. Aa, burada Leon'la Edgar var. Leon'la Edgar var. Yardım! Yardım!
Ay sen Crow'la savaşıyorum ben.
Yardım! Yardım! Leon'la Edgar var burada. Leon'la Edgar var burada.
Ben öldüm.
Ne yapıyorsun ki ya? Aa, ben buradan kaça kaça keser miyim? Bu yalan mı? Evet.
<laughs> Kaç!
Destek atışları. Destek atışları yaptım. Sen doğdun ve onu kestin. Yeah. Orada Leon var. Şu tarafta Leon var.
Onu öldüremem.
Solda.
Leon çok. Şurada da Anka Crow var.
Ha, çok.
Şuradan güçlü benim Spike var.
Anka Crow. Kostüm hiçbir şeyi değiştirmiyor. Bye bye. Ya! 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 Öyle mi oldu ya? Ya! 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 Ya oğlum ne yapıyorsun ya?
Hiç kimse aramadı ki. Ay hiç kimse aramadı.
Aman.
Güler kaçtı.
Sen kaç kupasın?
Bakayım. Oha! 902.
Sen şey kupasın, 7000 kupasın, ben 16.000. 230. Ya hadi birkaç kişi öldürünce bitiyor görevim.
Chester.
Hadi hadi hadi.